Tarih ve kültür mirası İstanbul. Dünyanın gözbebeği güzel şehir. Şehirlerde PTT 1. Lig keyfinin bu haftaki rotası İstanbul. PTT 1. Lig'de mücadele eden İstanbul Büyükşehir Belediyespor'u mercek altına alıyoruz. Tarihi, Avrupa, Dünya ve Olimpiyat başarılarıyla dolu İstanbul Büyükşehir Belediyespor hangi branşlarda hizmet veriyor? Tesisleri ve sporcu ordusuyla parmak ısırtan Mavi Turuncu ekibin başarı sırları. Başakşehir'de inşası süren Başakşehir Stadyumu ne zaman hizmete girecek? İstanbul trafiğinde hangi kulübün taraftarları daha rahat bir şekilde stadyumlara ulaşabiliyor?
Karşı taraf.
Toprağı. Evet, karşıya geçtik. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Trafik Kontrol Merkezi'nde Murat Kazanasmaz'la ilginç futbol sohbeti.
Cenk'in önündeki açık noktaya gönderdi ve gol.
PTT 1. Lig'de dolu dizgin ilerleyen İstanbul ekibi çok istediği şampiyonluğa ulaşabilecek mi?
Alaaddin içeriye bıraktı. Edin Visca ve top ağlara gidiyor, gol.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un Boluspor'la yaptığı mücadele öncesinde antrenmanlarda neler yaşandı?
Gösterdi, kaçtı.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un genç başkanı Çağatay Kalkancı yeni hedeflerini trtspor mikrofonlarına açıkladı.
Bizim için çok büyük onur ve şeref.
Evet, top geliyordu.
<laughs> Kaleyi bulursa daha iyi olur.
Güzel oldu.
Tabii biz daha çok tercih ediyoruz.
PTT 1. Lig'in en genç teknik direktörlerinden Cihat Arslan'ın futbol yaşamından ilginç kesitler. Cihat Arslan'ın gönlünde yer eden şehirler ve takımlar neresi?
Ya kalbimin kaldığı nokta.
Ayaklarıyla topu istediği yöne atan futbolcular elleriyle cirit atmada ne kadar başarılı oldular?
Futbolcu Hüseyin şu anda atışını yapıyor. Özer'e doğru gidiyor. Özer'in dibine düştü.
Mavi turunculu ekibin taraftar grubu Boz Baykuşlar neden tribünlere küstü?
Hevesini kaybedenler oldu.
Hepsi birazdan şehirlerde PTT 1. Lig keyfinde.
28 Kasım 1990 tarihinde kurulan İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kulübü 12 spor branşında 1564 lisanslı, 780 aday sporcu ve 83 takımla liglerde mücadele ediyor.
Pasını da verdi Visca, topla buluştu, tehlikeli olabilir. Visca ceza sahası içinde Doka. Doka'nın vuruşu ve top ağlarda.
Profesyonel futboldaysa 2006-2007 sezonunda PTT 1. Lig'den Süper Lig'e çıkan İstanbul Büyükşehir Belediyespor, 2012-2013 sezonunda tekrar PTT 1. Lig'e düştü.
Zeki geldi. Zeki havalandırdı. Fevzi tek yumruk. Mehmet Battal ve top filelerde. Mehmet Battal'ın attığı gol ve 1-1'lik eşitlik.
Şimdi hedef PTT 1. Lig'de şampiyon olarak Süper Lig'e çıkmak.
Geldi Zenke baktı ceza alanına. Orta geliyor uzak nokta. Şimdi kafa İbrahim ve gol! İbrahim atıyor, top ağlara gidiyor. Oyun az önce girdi.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kulübü sportif çalışmalarını futbolda Langa tesislerinde, Balat Gençlik Geliştirme Altyapı tesisleriyle Sultan Gazi ilçesinde yapılan bir stadyum, bir yüzme havuzu, bir spor salonu, 50 odalı Cebeci Spor Kompleksi ve kamp eğitim merkezinde sürdürüyor. Avrupa ve Dünya şampiyonaları ile birlikte olimpiyatlarda birçok madalya kazanan sporcu, İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un çatısı altında ter döküyor. Karşılaşmaları Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynayan PTT 1. Lig ekibi, yakın bir gelecekte kendine ait butik bir stadyuma kavuşacak.
Visca direkt kaleyi deniyor. Kafa vuruşu top filelerde. Gol geliyor ve 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor İstanbul Büyükşehir Belediyespor.
Peki Başakşehir'de inşası süren stadyum ne zaman hizmete girecek?
İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un medya sorumlusu arkadaşımız İlkay Sağır Bey ile birlikteyiz ve stadyumun hemen bitmesini isteyenlerden birisi. Ve basın tribünümüzde herhalde burası olacak. Burada görev yapacaksınız.
Evet. Şu arkamızda bulunan bölge basın tribünü olacak.
Kaç ay sonra bitecek?
Şubat ayı itibariyle inşallah stadımız teslim olacak ve yeni sezon itibariyle inşallah hedefimiz Süper Lig. Süper Lig'deki ilk maçımızı bu statta açılışımızı yaparak oynayacağız diye umut ediyoruz. Yine bu statla ilgili 17.500 kişi olacak bu stat ve önemli çalışmalarımız var. Oyuncularımız bu statta konaklayacaklar. Kamp merkezimiz burada, idmanlarını burada yapacaklar. Ve bunun neticesinde de bölge halkıyla bütünleşerek bizim malum biliyorsunuz çok öz bir taraftar grubumuz var. Bozbaykuşlar. Bunlara yeni taraftar kitlesi kazandırmayı hedefliyoruz bölge halkıyla bütünleşerek. Başakşehir'de bu çalışma doğrultusunda bize iyi bir örnek olacaktır. Çünkü halk bu bölgede bu tarz bir spor aktivitesi yapılacak yer yok. Halk da buna aç olduğu için ve ulaşım da çok rahat bir yer olduğu için bu taraftar ihtiyacımızı da bu statla birlikte gidereceğimizi düşünüyorum ben.
İstanbul, nüfusu ve trafiğiyle dünyanın önde gelen şehirlerinden birisi. Şehirde sıkışık yaşam, yoğun trafik ve büyük koşuşturmaca. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Trafik Kontrol Merkezi'nde her şey kontrol altında. Büyükşehir'de her yanda kameralar var. Trafik Kontrol Merkezi'nde İstanbul trafiği her saat, her dakika ve her saniye gözleniyor ve sürücüler buradan uyarılıyor. Yıllardır bu merkezde hizmet veren bir ses, Murat Kazanasmaz, televizyon ve radyolara bağlanarak trafik durumunu aktarıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor 3'e çıkmaya çalışıyorlar.
Murat Kazanasmaz da İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un fanatik bir taraftarı.
İşte o takımlardan
Futbolu yakından takip ediyor ve bakın geçen hafta İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Mavi Turunculu ekibin Adana Demirspor'u 4-0 mağlup ettiği maçı hangi gözle anlatıyor?
İstanbul Büyükşehir Belediyespor şu anda sol kanattan geliyor. Demirspor'un orta sahasında oldukça büyük açıklar olduğunu görüyoruz. Yine o açık güzergaha yuvarlanan bir top. Sevgili seyirciler, PTT 1. Lig'in 15. haftasından hepinize iyi günler diliyoruz. Bildiğiniz gibi PTT 1. Lig'de trafik oldukça yoğun. Bütün takımlar trafiğin içinden, yoğun trafiğin içerisinden çıkıp oldukça rahat bir trafiğin içerisine çıkmaya çalışıyorlar. İşte o takımlardan ikisi İstanbul Büyükşehir Belediyespor ve Adana Demirspor karşı karşıya geliyor. Evet, karşılaşmanın 28. dakikası ve orta sahadan Adana Demirspor'un açık olan güzergahına doğru gönderilen bir top var. Mehmet Battal Cenk'in önündeki açık noktaya gönderdi ve gol. Dikkat edecek olursanız o noktada küçük bir direksiyon hamlesinin ardından trafiğin oldukça rahat olduğu Cenk'in önüne açıldı top ve güzel bir golle 28. dakikada İstanbul Büyükşehir Belediyespor Adana Spor önünde 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Top Doka kaydı küçük bir fren darbesinin ardından ama ayakta durmayı başardı. Küçük bir trafik kazasında böylece atlatmış oldu Doka. Dikkat edecek olursak Cenk'in direksiyon hamlesiyle yine ani dönüşü, yine aynı şekilde Adana Demirspor'un orta sahasına doğru gönderilen o güzel topun ardından evet işte burada fren geldi. Ardından Doka toparladı ve yine golünü attı. Dakika 58, golün ismi Doka. İstanbul Büyükşehir Belediyespor 2-0'lık üstünlüğe geçti. Galatasaray'ın stadı toplu taşıma araçlarının daha...
Peki yoğun trafikte hangi takımın taraftarı stadyumlara daha rahat ulaşabiliyor?
Trafik en çok hangi stadyumun olduğu yerde daha çok ve maçlardan çıkan taraftarlara tavsiyeleriniz ne oluyor?
Evet, baktığımızda aslında bütün statların avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Örneğin Atatürk Olimpiyat Stadı aslında ulaşım açısından çok zorluk yaşamıyor sürücüler. Dikkat edecek olursak zaten park alanının da oldukça büyük olduğunu görüyoruz. Maç sonrasında çıkışlarda ilk inşa aşamasında zorluklar vardı ama sonradan bu aşıldı. Buranın tek sıkıntısı hava sorunu. Hava biraz soğuk olduğundan dolayı insanlar genelde maç izlemek için burayı tercih etmiyorlar. Atatürk Olimpiyat Stadı'nın ardından Seyrantepe'ye bakıyoruz. Galatasaray'ın stadı toplu taşıma araçlarının daha çok gittiği yerlerde taraftarlar biraz daha rahat ediyorlar ki onlardan birisi metro var bu noktaya. Aktarmalı olarak metro ile stada ulaşabilmek mümkün. Karşıya geçtik. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında. Dikkat edecek olursak Kadıköy'ün tam merkezinde olan bir stat. Ciddi yoğunluklar yaşanıyor özellikle maç sonrasında. Ama tabii bu noktaya da yine toplu taşım var. Fakat spor severler daha çok özel araçlarıyla gitmeyi tercih ettiklerinden dolayı Kadıköy'de de sıkıntı yaşanıyor.
Burası da Beşiktaş'ın eski stadı, İnönü Stadı. Şu an dikkat edecek olursak zaten tadilat çalışmaları devam ediyor. Stat baştan yapılıyor. Yine merkezde olan noktalardan birisi Avrupa yakasında Dolmabahçe'de, Beşiktaş'ın, Maçka'nın, Nişantaşı'nın tam göbeğinde en yoğun olan noktalardan birisi de bu.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Boluspor'la oynayacağı maça hazırlanırken şehirlerde PTT 1. Lig keyfi kameraları oradaydı. 14 hafta boyunca sadece 3 kez mağlup olan İstanbul ekibi 2 kez berabere kaldı ve 9 galibiyetle ligin zirvesine ortak oldu. Golcü bir ekip olan İstanbul Büyükşehir Belediyespor rakip fileleri 26 kez havalandırdı, kalesinde ise 16 gol gördü.
Gol oldu. Orta geldi. Top boşta kaldı ve Mahmut'un golü.
PTT 1. Lig'den Süper Lig'e çıkmayı arzulayan İstanbul Büyükşehir Belediyespor ligin zirvesini bırakmak niyetinde değil. Tecrübeli ve genç isimlerin harmanlandığı İstanbul ekibinde daha önce şampiyonluklar görmüş başarılı futbolcular yer alıyor.
Ben seni 25-26 falan.
33'e yeni girdim. Yok yok, o senin gözlerinin güzelliği. Artık yaşlandık. Türkiye'de bir de özellikle 30'u devirdikten sonra artık bu yolun sonuna gelmiş muamelesi yapıyorlar. Her ne kadar bunu kabul etmesek de ister istemez o şeye sokuyorlar, psikoza sokuyorlar. Dediğim gibi burası geçen sene yaşadığı o talihsiz olaydan sonra maalesef şu an PTT 1. Lig'de mücadele ediyoruz ama tamamen iç yapısıyla, dış yapısıyla, mentalitesiyle, sistemiyle yeni stat projesinden haberiniz var mı bilmiyorum. Yeni stat projesi, yeni tesis projesiyle beraber tamamıyla tekrar esas ait olduğu yere hedeflenmiş bir takım.
Çektik, çektik, evet. Mustafa, eğer 33 yaşındaysan o stada ayak bastığın zaman Şubat'ta hatta açılacak. Bir 25'e doğru 8 yıl geriye geçersin ve daha çok top oynarsın gibi geliyor bana o ambiyansla.
İnşallah. İnşallah. Ya tabii ki artık statların, tesislerin Türkiye'de birçok takımın birçok oluşuma girmesi gerekiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bunlardan bir tanesi. Her ne kadar çok büyük bir basın ve taraftar desteği olmasa da çok güçlü bir camia.
Rızvan, kaç yıl oldu?
9. Senem bu sene.
9. sene. Çocukluk yaşında buraya geldin herhalde.
<laughs> Öyle oldu biraz.
Başka takıma gitmeyi düşünmüyor musun? Ya teklifler gelmedi mi?
Şu anlık valla bu sene düşündüğümüz tek şey var. O da takımımızı Süper Lig'e çıkarmak. Ondan sonra işte neler gösterir onu zaman gösterecek. Şu anda ilerisi için alınmış tek karar var. O da Süper Lig'e çıkmak. Başka bir şey düşüncemiz yok zaten bu sene için.
Antrenmanlar oldukça çekişmeli ve kıran kırana geçiyor. Boluspor maçı hazırlığında antrenmanda yaşanan sakatlıklar bunun göstergesi.
Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar.
Zeki, nasılsın? İyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Burası herhalde masör odası.
Hoş geldiniz. Burası fizyoterapi odası.
Sakatlık mı var? Ne var?
Fizyoterapist Mehmet abi.
Merhaba.
Kronik sakat mı diyecektin? Kronik sakat diyorlar senin için. Hayırdır, neyin var?
Ya geçen maçta darbe geldi Adana Demir maçında. Biraz rahatsızlığım var ama çok önemli bir şey yok. Hafta sonu hocamın görevini bekliyorum.
Ve perde arkasında sizler varsınız. Sizi tanıyalım ve göreviniz kaç yıldır yapıyorsunuz?
Uzman fizyoterapist Mehmet Akman. Yaklaşık 10 yıldır bu işi yapıyorum. 8 yıldır bu kulüpteyim.
8 yıldır buradasın.
Evet, 8 yıldır bu.
Hemen hemen buradan emekli olacaksın.
Öyle gözüküyor. <laughs>
Dizinde kronikleşmiş bir sakatlığı var.
Alaaddin, meslek hayatın bitmiş yani.
Ya yaşlılıktan herhalde ama bu sene de şampiyon olursak nasipse bırakmayı da düşünüyorum yani açıkçası.
Gerçekten mi?
<laughs> Vallahi yeter artık yani. <laughs> Yeter artık.
Baksana o kadar şikayet ediliyor.
O kadar şikayet yeter artık.
Yo, iyiyim ya. Ufak ufak bir sakatlık. Ciddi bir şey değil.
Hani defansta oynayanlar için şanssızlıktır. Forvetlerle ikili mücadele, genelde hava topuna çıkıyorsunuz. İşte daha çok belki düşüp kalkıyorsunuz, değil mi? Yani en büyük şanssızlık biraz daha böyle savunmada.
Yani defans oyuncuları <laughs> kamera gidiyordu. Defans oyuncuları biraz daha gladyatör gibi oluyor yani. Gözünüz kara oluyor. Kafanızı belli değil mi?
Gözün kara mı?
Her yerim yarık.
Kapkara, yağız bir delikanlı. Evet. Yaş kaç oldu?
30 alıyorum.
Delikanlı dedik ama senin de yaşın gelmiş, geçiyor falan diyeceğim ama bilmiyorum. Kaç yıl daha oynayacaksın?
Allah sakatlık <laughs> vermesin, bir 15 yıl oynarım ben.
<laughs> 15 yıl. <laughs> Evet. Boy kaç? Gerçi burada daha yüksek bakalım.
Burada daha yüksek, evet. <laughs> Evet, 1.91.
Boy kaç? 1.91.
Evet.
Evet, senin herhangi bir sakatlığın var mı?
Yok, çok şükür. Antrenmana hazırlık yapıyoruz idmandan önce.
Antrenmana ısınma. Ben yine oraya geçeyim.
Tabii sakatlıkları önlemek amaçlı hem kuvvet amaçlı antrenmandan önce giriyoruz.
Pencereyi de açmışsınız. Hasta olacaksınız buradan.
İçerisi sıcak. Sıcak. Biraz havası olduğu için açıyoruz ya.
Ve hakikaten sıcak basmış vaziyette.
Ağırlık olunca öyle oluyor tabii, yorulunca.
İstanbul'da tabii her yerde olduğu gibi mevsim de değişiyor. Siz Tokatspor kupa maçına gittiğinizde İlkay Bey'e telefon ettiğimde telefondan konuşamayacak vaziyetteydi. Ses tonu soğuktu.
Evet, soğuktu, çok soğuktu. İç Anadolu -3 dereceydi. Hafiften de ayaz, İç Anadolu'nun ayazı oluyor. Biraz üşüdük orada.
İstanbul'da da rüzgar var. Ayrıca siz bu şeyde tabii ki sahada işler kolay değil.
Çok zor, çok.
Yani 90 dakika işte herkes ekran başında bir şeyler hani.
Bana göre en zoru kışın. Bu soğukta kar yağışları, karlı hava, soğuk hava çok ağır geçiyor.
Peki mesela top gelmiyor. Defans çok iyi.
Evet, maşallah.
Sen ne yapıyorsun? Donup kalıyorsun.
Seviniyorum. <laughs> Top gelmeyince seviniyorum.
Ateş yakıp etrafında durma.
Ya tabii ayaklarımız, ellerimiz, ayaklarımız donuyor ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Mecburuz. Kendimizi gelmediği zaman bile oyun içinde sıcak tutmak zorundayız.
Oğuzhan, yaş kaç oldu?
33.
33. Kaç yıl daha oynamayı planlıyorsun?
Ya sakatlık, kaza böyle olmazsa 37, 38'e kadar düşünüyorum inşallah.
İstanbul ekibinin başında genç isimler görev yapıyor. Tecrübeli isimlerin varlığıyla birlikte genç bir başkana sahip olan kulüp tüm spor branşlarıyla hedef çıtasını yükseğe çıkarmak istiyor.
Şimdi öncelikle tabii böyle bir kulüpte başkan olmak bizim için çok büyük onur ve şeref.
Evet, top geliyordu.
<laughs> Evet, kaleyi bulursa daha iyi olur.
<laughs> Güzel oldu.
Tabii biz daha çok tercih ediyoruz. Şimdi böyle bir kulüpte başkan olmak çok önemli. Çünkü aslında sadece bir futbol kulübü değil. Futbol tabii lokomotif gemisi işin açıkçası. Reputasyonu en çok olan ve en çok çekiciliği olan bir branş. Bununla beraber çok da büyük amatör sporlarımız var bizim. Özellikle olimpiyatta sporcu yetiştiren, olimpiyatlara giden ve aslında genel bir tabirimiz de var. Spor denince biz olimpiyatı anlıyoruz. Yani diğer bütün dünya şampiyonlukları olsun, Avrupa şampiyonlukları olsun, hepsi olimpiyata gitme yolunda size puan kazandıran bir müsabakalar topluluğu. Bununla beraber çok ciddi anlamda amatör sporda, güreşte çok önemli bir noktadayız. İşte tekvando, judo olsun ki en son olimpiyatlarda altın madalya almış Servet Tazegül de İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kulübü'nün sporcusu. Aşağı yukarı 5000 tane sporcumuz var. Bunlardan 2000 civarı lisanslı olarak mücadele ediyor. Ve 2016 olmak üzere, başta 2016 olmak üzere 2020-2024 içinde çok önemli hedefler koyuyoruz ortaya. Mesela 2016 için minimum 20 sporcuyla katılıp en az 8 tane madalya hedefliyoruz. Yani sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü olarak bunu arttırmak için de çalışıyoruz branş branş. Tabii futbol çok daha çekici, yani dünyada kitleleri arkasında dolduran bir spor dalı. Biz bu sene tabii çok büyük bir aslında depresyon yaşadık. Süper Lig'den düşmek çok farklı oldu.
Evet, o enerji tekrar şu anda lidersiniz. Lider sayalım. Yani Ankara ve Ordu var. Bu takımlar da mesela oraları tatmış takımlar.
Tabii biz Süper Lig'den düştüğümüz zaman biliyorsunuz Süper Lig'in getirisi çok farklı, çok yüksek miktarda.
İlginç yani.
Maç kazandığınızda bile 900 bin lira civarında bir gelir elde ediyorsunuz. Süper Lig'de gelir fazla olduğu için burada nasıl organize oluruz diye düşündüğümüzde şöyle bir avantajımız oldu bizim. Bir kere borcumuz yoktu. Çünkü biz ayağını yorganına göre uzatan bir kulübüz. Kulüptük ve hala da öyle devam ediyoruz. Borcumuz olmamasıyla beraber birkaç tane de transferimiz oldu, satışlarımız oldu. İşte Webo oldu, Gökhan Süzen oldu. Onlardan aldığımız paralarla beraber de bu seneyi denkleştirerek, elde ettiğimiz gelire denkleştirerek olabilecek doğru bir takım kurmaya çalıştık.
Futbolcu olarak formasını giydiği kulübe hizmet vermenin mutluluğunu yaşayan teknik direktör Cihat Arslan, duygusal bir kişiliğe sahip. Ancak futbola olan saygısı otoritesini ön plana çıkarıyor.
Türkiye'nin en genç hocalarından, teknik direktörlerinden birisiyle birlikteyim. Adı Cihat Aslan. Cihat Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hala gençsiniz, oynarsınız, bıraksak oynarsınız.
Ya öyle zannediyorsunuz ama hiç zannetmiyorum. Ben yani kendimi bildiğim için. Bizden çok geçti artık yani.
Geçti mi hocam?
Çok geçti hatta.
70 doğumlusunuz.
70.
Hayatınızın yarısından çoğu İstanbul'da geçti. Ama biraz da herhalde İç Anadolu'nun havasını da hep beraber çalıştığımız mesela bir İmpaş Spor var. Oralarda da geçti. En çok nereleri beğendiniz? Ya kalbinizin kaldığı nokta neresi oldu?
Ya kalbimin kaldığı nokta Karşıyaka oldu yani. Şimdi ben Gömeç Spor'da başladım. Yani Balıkesir'in bir ilçesi, en küçük ilçesi daha doğrusu. Şimdi 3500'dü, 5000 nüfusu oldu yani çok şükür 2013'te. Orada başladım. Babam eski futbolcuydu, Allah rahmet eylesin. Yani o tabii ki belki de genlerden dolayı Gömeç Spor'dan Ayvalık Gücü'ne geçtim. Ayvalık Gücü'nden daha sonra Akhisarspor'a geçtim. Bu ikinci ligde oynadım ben 17 yaşında şu anki yani PTT 1. Lig formatında maçlarım var, resmi maçlar var. Daha sonra Akhisarspor'a gittim. Akhisarspor'dan Karşıyaka'ya geçtim. Karşıyaka bizim için yani 20 yaşına İzmir ve Karşıyaka benim için hayatımın çok güzel günlerinin bir başlangıcıydı aslında. Yani Karşıyaka'nın ayrı bir yeri var. Tabii 15 takım oynadım. Yani çok fazla ayırmak istemiyorum. Eskişehirspor'da oynadım, Denizlispor'da, Antep, Kayseri. Ama yani Yozgat'ta 4 sene kaldım. Yani biliyorsunuz beraber de yaşadık. Yani Yozgat'ta bizim aile olarak aslında sadece benim değil yani hanım da dahil olmak üzere. Bizde iz bırakan bir şehir yani.
İstanbul Büyükşehir Belediyesporlu futbolcularla bir antrenman sonrasında cirit oynamaya karar veriyoruz ve ayaklarıyla iddialı olan ekibin elleriyle olan maharetlerini ve güçlerini test ediyoruz.
Tamam haydi. İleride bakarsın. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un Boluspor'la yapacağı lig maçı öncesinde futbolcu arkadaşlarımızla antrenman sonrasında şöyle bir keyifli cirit atma yarışması yapalım dedim. En uzağa kim atacak hedefler?
Bakalım. Benim tahminim Hüseyin ama.
Benim pek iddiam yok bu yarış. Valla öncelikle şunu söyleyeyim. Daha önceki takımda oynadığım zamanlar her şeyde iddialıyımdır. Bugün de gene iddialıyım. Geçeceğim arkadaşlarımı.
Bunları ne için kullanıyoruz biz sahada?
Slalom için.
Evet, slalom için kullanıyoruz.
Evet.
Slalom yapıyorlar kendi aralarında böyle koşarken istasyon çalışmasında.
Evet, evet.
Ve bunu şimdi cirit atmada kullanacağız.
Bakalım kim geçecek.
Hadi bakalım ama sen de yarışacaksın.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Çekişme, hırs ve gücün sergilendiği cirit müsabakasında bir ayar hatası oluyor ve futbolcular çekim yapan kameraman arkadaşımız Özer Varol'u hedef alıyor.
Aslan'ın atışı şu anda bir numarada. Hayır! <laughs> Zeki!
Kameraman tam görmüyor ya.
Abi sen ne yapıyorsun?
Görmüyor. Gel gel abi.
Görünmez kazanın yaşandığı andan sonra kameramanımız Özer Varol'a geçmiş olsun dileyerek antrenman sahasından ayrılıyoruz.
O atışı kim yaptı? O atışı kim yaptı? Bir dakika. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Evet. Zeki, gerçekten güzel bir atış yaptın.
Dünya olimpiyat rekoruna gittim abi.
Ama kameraman Özer gidiyordu.
Ama az daha <laughs> kameraman abimiz gidiyordu arada. Vallahi kafa ortasına geldi.
Üzerine doğru geldi. Alparslan'ın atışında geçtin.
Kendisinden özür diliyorum ama burada dünya rekoru kırdım.
Evet.
Onun için mutluyum yani.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor'u destekleyen küçük bir taraftar grubu olan Boz Baykuşlar, Süper Lig'de mücadele eden takımlarını geçtiğimiz sezon sonuna kadar destekliyordu. Ancak şimdi bu destek sürmüyor. Taraftar grubunda sayı gittikçe azaldı. PTT 1. Lig'de yer alan takımlarını desteklemek için yeniden düğmeye basan Boz Baykuşları şehir hatları vapurunda görüntüledik.
Mehmet Mengü ben, Bozbaykuşlar Taraftar Grubu Dernek Başkanıyım.
Mark Boyacı, ben de Bozbaykuşlar grubunun yöneticisi diyelim.
Barış Kılıç, ben de dernek başkan yardımcısı.
Kitabın yazarları Barış Lamarck ikisi. Bu Bize Her Yer Deplasman Trabzonspor maçında, ilk sene Trabzonspor maçında açtığımız pankarttı. Bu kitapta Bozbaykuşlar'ın bütün genel hikayesi ve taraftarlığa dair bakış açıları, her şey anlatılıyor. Sosyal bir aracı, bir sözlük üzerinden, İncil sözlük üzerinden birbirlerini bulan bir grup ve 5 kişiyle başlayıp en son Kayseri'de oynanan kupa finalinde 5000'i bulmuş bir taraftar grubu.
5000 kişi şu anda nerede? PTT 1. Lig'desiniz.
<laughs> 5000 kişi şu an tabii şöyle izah edeyim. Taraftarlık bakış açısı hep aileden gelen ve yavaş yavaş gelişen bir şey. Ve bizim hepimizin de yani 1990'da kurulmuş bir takımın taraftarı olması da ve 2005'te Süper Lig'e çıkmış bir takımın bir taraftar kitlesi oluşması biraz zaman alıyor. O 5000 kişi biraz tam kulübün popüler olduğu dönemlere denk gelmişti. Ve popülerlik düştükçe tabii takıma olan şey de popülizm de azalıyor, hepsi azalıyor. O yüzden sayımız da biraz düştü maalesef.
Boz Baykuşlar'la yaptığımız bu söyleşide anlıyoruz ki PTT 1. Lig'de yoluna dolu dizgin devam eden takımlarını ilerleyen zaman diliminde toparlanarak tekrar desteklemek niyetindeler. Ancak Boz Baykuşlar Bolu Spor deplasmanında takımlarını yine yalnız bırakıyor. İstanbul ekibi galibiyet parolasıyla çıkacağı Bolu deplasmanında yalnız.
Maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Ligin 16. haftasında Bolu Spor'la zorlu bir mücadele yapan İstanbul Büyükşehir Belediyespor karşılaşmayı farklı bir skorla 4-0 kazanmasını biliyor ve zirve yarışını bırakmıyor. Sizleri bu güzel gollerle baş başa bırakarak hoşça kalın diyoruz.
Cenk topu önünde buldu. Cenk çıkarttı içeriye vuruş Doka ve top ağlarda. Sürdü, ardından Doka bu vuruşu yaptı. Ömercan'ın önünde kaldı. Doka yine topu ağlara gönderiyor. Doka 3. golü attı. Doka Orhan bindirmeyi yaptı. Doka sokuluyor Orhan'a doğru son çizgi yakınları. Orhan şimdi çevirdi içeri. Kafa Fevzi'den ve 4. gol geldi. Kayıp zaman oynatmıyor Abdullah Yılmaz ve Boluspor deplasmanda İstanbul Büyükşehir Belediyespor 4-0 mağlup ediyor.